Ege Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Ertürk Erdinç yanımızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
KOAH üzerinde ben konuşmak istiyorum hocam. Son zamanlarda hatta 10 yıldır KOAH üzerinde çok fazla bilimsel oturumlar yapıldı.
Buyurun.
Biraz da sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii yani KOAH tüm dünyada ve ülkemizde çok yaygın görülen bir hastalık. Dünyada 200 milyon üzerinde KOAH'lı hasta olduğu biliniyor. Türkiye'de 2 milyonun üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Ve ölümlere bakıldığı zaman dünyada da artık 3. sıraya yükseldi ölüm nedenleri arasında. Türkiye'de zaten 2006 yılından beri 3. ölüm nedeni. Aslında KOAH'ı bilirsiniz ama KOAH kronik obstrüktif akciğer hastalığının kısaltılmışı. Bu şimdiye kadar eski yıllarda ülkemizde kronik bronşit, astmatiform bronşit, amfizem şeklinde tanımlanırdı. Ama son yıllarda artık tüm dünyada bu şekilde tanımlanıyor. Aslında bu sistemik bir hastalık. Akciğerde hem küçük hava yollarını daha çok hem de akciğer parankimini tutan inflamatuar bir hastalık. Bu inflamasyon sonucu ve parankim harabiyeti sonucu küçük hava yolları daralmasına bağlı olarak akciğerlerde hava hapsi ve hava akım hızlarında azalma oluyor. Bu azalma da kronik bir şekilde, yani ne kadar tedavi ederseniz edin astımlı bir hasta gibi tamamen normale hemen hemen hiç dönmüyor. Tedavi edilebilen bir hastalık kısmen, hele hele erken dönemlerde yakalanırsa önlenebilen bir hastalık. Tabii risk faktörlerini azaltmak kaydıyla ve sıklıkla 40, 50 hatta 60 yaşlarından sonra gözüktüğü için de gerçekten bu hastalarda eşlik eden birçok başka hastalık da var. Ve risk faktörlerine bakıldığı zaman akciğerde hastalık yapanların çoğunun sistemik damarlarda, pulmoner arterlerde olsun, sistemik arterlerde olsun, onları da tuttuğunu ve kalp damar hastalıklarının bu KOAH'la birlikte çok sık görüldüğü dikkati çekiyor.
Hocam, KOAH'ın ne olduğundan konuştuk. Cinsiyet farkında ayrımı var mı konuştuk. Risk faktörlerinden konuştuk. Nasıl tanırız onu konuştuk. Peki şimdi ilaç tedavisini konuşalım.
Yani
İlaç tedavisi ve ilaç dışı bir tedavi var mı?
şimdi tedaviye geçmeden hemen şunu söyleyeyim. Bir defa KOAH olduğunu düşündüğünüz bir hastada esas bunların çok büyük çoğunluğu dispneden şikayet eder. Nefes darlığı.
Evet.
Yani nefes darlığı oluncaya kadar hekime pek gitmez. Çünkü hekime gittiği zaman sigarayı terk et deneceğini biliyor. Ve Öksürük, balgam çıkarmayı siz de belki bilirsiniz. Halkımız sigaranın etkisi, ben sigara içiyorum ondan öksürük, balgam çıkarıyorum şeklinde ifade eder. Dispneyi de işte ben yaşlanıyorum, işte eskisi kadar aktif değilim, yaşlılığıma bağlıyorum diye düşünür ve hekime çok geç gider. Eğer bir hastada dispne varsa, öksürük, balgam çıkarma varsa, bunlar astım gibi değişken değilse, süreklilik arz ediyorsa, bir de risk faktörleri, işte öğrendiniz en önemli 3 tanesini hiç atlamadan sorarız. Sigara öyküsü, arkadan mesleki maruziyet, çevre maruziyeti ve ev içi hava kirliliğine maruz kalıp kalmama. Ha, bunları öğrendikten sonra ne yapıyoruz? Tabii dinleme bulguları yardımcı olabilir. Akciğer grafisi diğer hastalıkları ekarte etmekte yardımcı olabilir. Ama olmazsa olmazı spirometri. Yani üfleme testi. Ve gerçekten Toraks Derneği kurulduktan sonra 2010 yılından itibaren her yıl dünyada yapıldığı gibi Türkiye'de de büyük şehirlerde ve il temsilciliklerimizde son yıllarda neredeyse 80 ilde senede bir gün farkındalık günü oluşturuyoruz. Diyoruz ki işte yaşıtlarına beraber yürürken dinleniyorsan, öksürüyorsan, balgam çıkarıyorsan solunum fonksiyon testi yaptır. Solunum fonksiyon testinde problem Türkiye'de bu işin devlet hastanelerinde, hatta eğitim hastanelerinde, hatta üniversite hastanelerinde standartize edilememiş olması. Ne yazık ki Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir çalışma var. Sadece doğru spirometre ve doğru değerlendirme ancak %22. Şimdi derneğimizin bütün amacı Türkiye'deki solunum fonksiyon testleri yapılan yerleri yaygınlaştırmak. Yaygınlaştırırken de mutlaka bunların standartizasyonunu sağlamak, teknisyenlerini eğitmek ve de bu testleri değerlendiren hekimleri eğitmek. Böyle bir amacımız var. Çünkü KOAH erken tanındığı zaman işimiz çok daha kolay. Maliyet çok düşüyor. Erken tanı koyabilirseniz bir hastaya, olmazsa olmazı tabii risk faktörlerini azaltmak ya da sıfırlamak. En azından sigarayı bırakmak. Mesleki maruziyeti varsa onu engellemek.
Ev içi hava şeyi varsa biyomas maruziyeti, onu azaltmak. Ne bileyim ülkemizde işte çevre ve hava şeyini, dış ortam hava kirliliğini korunması açısından termik santrallara karşı olmak ve gelecek için yaşanabilir bir hava lazım gelecek nesillere. Bunları eğer şey yapabilirsen, ayrıca koahlı hastalara hiç olmazsa günde yarım saat, haftada 5 gün yürü dersen, sigarayı terk etmese bile koahın ilerleyişini yavaşlatabiliyor.
Durma mı? Hı.
Tam durdurmasa bile. Onun için hiçbir paraya ihtiyaç yok. Çok yüksek fiziksel aktivite, bu çok önemli.
Tabii ki insanların...
Çünkü maliyeti sıfır ve o hasta için de çok yararlı. Bunlardan sonra tabii ilaç ilişki tedavi deyince ilk aklımıza gelen sigarayı bıraktırma poliklinikleri. Türkiye'de o konuda çok yol kat edildi.
Evet.
İyi durumda. Hakikaten %5'lik gibi bir azalma bile ülkemiz için büyük bir başarı. Bunun için ilaçlarımız var. Bu ilaçlara sigara bıraktırma polikliniklerinde psikolojik destekle beraber sağlanabiliyor. Bundan sonra diğer risk faktörlerini de elimine ettikten sonra eğer KOAH zaten oturmuşsa mutlaka bu hastalara her yıl grip aşısını yaptırıyoruz. Bir de biliyorsunuz halk arasında zatürre aşısı denen pneumokok aşıları var. Bunların bir kısmını devlet ödüyor. Onları 3-5 yılda bir tekrarlamak lazım. Konjüge olanlar var. Onlar da zannediyorum geri ödemeye girmek üzere. Onlar ömür boyu bir kere yapılıyor. Onun için aşılama programını yaptıracaksın. Hastaya hastalığını anlatacaksın. Riski anladığı zaman ileride oksijen tüpüyle tuvalete gideceğini hissederse sigarayı terk etmesi çok daha kolaylaşabilir. Eğer KOAH artık ikinci dönem dediğimiz hala oturmuşsa yani rehabilitasyon programları var. Türkiye'de rehabilitasyon merkezleri maalesef hala 10 civarında. Yılda 1000 hastaya bile hizmet veremiyor. Bu da çok daha rentable, yani cost effective bir yöntem.
Çok az.
Rehabilitasyon programlarını çok genişletmek lazım. Biliyorsunuzdur belki işte oksijen kullanan hastalarımız vardır ama bu oksijeni devlet veriyor, karşılıyor belirli bir kriterlere uyduktan sonra. Fakat hastaların bir defa tedaviye uyumu yüzde maalesef yarıya bile ulaşmıyor. Oksijenini alıyor ama hekimin önerdiği bir geceleri hiç olmazsa günde 15 saati geçecek şekilde kullanmıyor.
Evet.
Bazı cerrahi girişimler var ama onlar çok geri planda.
Esas olarak KOAH'ın ilaçla tedavisi belki biliyorsunuz bronkodilatatörlerdir. Yani bir tedavide amaç ne? Hastanın bir defa rahatlamasını sağlamak. Yani dispneyi ortadan kaldıracaksın. Eğer evden çıkamıyorsa, banyosuna giremiyorsa onun yaşam kalitesini düzelteceksin. Egzersiz kapasitesini hani biraz artacaksın.
Evet.
Pazara gidebilsin ya da kulübüne gidebilsin şeklinde. Bir de geleceğe dönük riskleri azaltmak. Ne bu işte riskleri azaltmak? KOAH'ta biliyorsunuz hastalığın ağırlaştığı alevlenme dönemleri var.
Evet.
Hastalığın daha yavaş seyretmesini sağlamak, alevlenmeleri azaltmak ve de ölümleri geciktirmek, ötelemek. Bu amaçları gerçekleştiren ilaçlar var mı? Semptom gidericiler evet. Onlar bronkodilatörler ama alevlenmeyi azaltmak o da evet. Yani birçok ilacımız bunu becerebiliyor ama mortalite konusunda hala tam bir yol almış değiliz. Bronkodilatörler böyle şimdi son yıllarda kutucuklar yapıldı. A, B, C, D diye. Onlara göre tedavi veriliyor. Bu kutucuklarda yapılırken bir üfleme testi var bir kolonda. Solunum fonksiyon testleri ne kadar bozulmuş? %50'nin altında olanlar üst iki kutucuğa atılmış. Altında olanlar daha hafif diye alt kutulara A, B'ye konmuş. Bir tarafta semptomları var. Yani nefes darlığı başta olmak üzere. Onun içinde iki tane kriter konulmuş. İngilizlerin bir skalası var, dispne skalası ya da Türkiye'de CAT diye yaygın kullanan bir skala var. Ona göre de semptomlarını alt bir sınıra koyuyorsun. Onu da A, B şekilde semptomu az, semptomu çok. Buraya ne koyuyorsun? Bir evvelki yılda ne kadar alevlenme geçirmiş. Ne demek alevlenme? Normal yaşantısını belirli ilaçlarla sürdürürken hasta kötüleşiyor. İlaç dozunu artırmak mecburiyetinde kalıyor. Dispnesi artıyor, balgam miktarı artıyor, pürülansı artıyor. Alevlenmeler. Bir önceki yıl alevlenmeyle tedavi görmüş mü? Alevlenme nedeniyle hastaneye yatırılmış. Bir kolona da onu koyuyorsunuz. Bir üstte bir boş kolon kalıyor. Orası da komorbidler. Yani KOAH'la birlikte olan hastalıklar. Gerçekten işte kalp damar hastalıkları dedik ama onun dışında anksiyete ve depresyon KOAH'lı hastalarda çok fazla, %40'a kadar. Ve çok büyük oranda bunlar psikoanaleptik ilaç alıyorlar.
Zayıflama var eşlik eden, kasların erimesi var, kemik işte osteoporoz var erimesi dediğimiz birçok eşlik eden hastalık. KOAH'ı yakaladığın zaman KOAH'ı bir yandan tedavi ederken mutlaka eşlik eden hastalıkları da tedavi etmeniz gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu kutucuklara geldiğiniz zaman ilk en az semptomu olan solunum fonksiyonları çok bozulmamış. Hani ilk kutu en hafif olan, orada ne diyoruz hastaya? Sigarayı mutlaka bırakacaksın. İşte aşılama programlarına uyacaksın. Fiziksel aktiviteni artıracaksın. Ha, hışıltın olduğun zaman, balgam çıkardığın zaman, nefes darlığı çektiğin zaman şu iki tip bronkodilatatörümüz var. İnhalasyon yolu ayrılan. Bunlar kısa etkili bronkodilatatörler. Bunları alacaksın. Bu ilaçların dezavantajı 6 saatte bir alınma mecburiyeti. Avantajı çok ucuz. O nedenle ilk aşamada hemen uzun etkililer daha pahalı. Onlara geçmektense bunlarla yetinebilirsiniz. Ama artık ikinci B grubuna geçtiğimiz zaman daha da fazla semptomları oldu mu? Uzun etkili antikolinerjik ya da uzun etkili beta 2 agonistler var. Bunlar LABA ya da LAMA deniyor kısaca. Bunların birisini verebilirsiniz. Çok semptomu fazlaysa belki ikisini kombine edebilirsiniz. Buradaki en önemli şey hastaların ilacı almaları değil. Evvela siz hastaya reçete yazdığınız zaman verdiğiniz ilacı mutlaka hastaya anlatmanız lazım. Ve nasıl kullanacağını öğretmeniz lazım. Bu bazı ülkelerde teknisyen ya da hemşirelerle yapılıyor. Bizim ülkemizde maalesef eczacı kalfalarına kalıyor. Onların da birçoğu kendisi de bilmiyor. Eğer hasta hangi ilacı ver, ölçülü doz ver, kuru toz ver, ne verirsen ver. Eğer öğretmediyseniz, öğrenmediyse onu kullanmıyor. Siz verseniz de Türkiye'de ortalama %15 hasta reçetesini alıyor, ilaçları alıyor, reddediyor kullanmayı. Kullananlar, maalesef kullananlar da %50'ye yakını doğru kullanıyor ve uyuyor. Kimisi yaşlıyım ben unuttum diyor dozlarını. Bazısı yanlış kullanıyor, etkin kullanamıyor. Bu gibi zaten inhaler ilaçlar kullanıldığı için sorunlar yaşıyoruz. Yukarıya geçtiğimiz zaman orası daha karışık artık. Hem mesela bir grup var, solunum fonksiyonları bozuk, semptomu az ama her an daha ileriye gidebilecek. Orada genellikle gene uzun etkili bronkodilatatörlerle yetinilebiliyor veya çok tartışmalı olan inhale steroidlerin kullanımı gündeme gelebiliyor. Son kutucuk en kötü olan D'sinde ise inhale steroid artı antikolinerjik Veya uzun etkili antikolinerjik veya üçünün kombinasyonu bile gündeme gelebiliyor. Dediğim gibi aslında ilaçlarımız var ama ilaçların kullanımında hem bizim hekimlerin özellikle devlet hastanelerinde sahada çalışan uzmanlarımızın zaman eksikliği nedeniyle eğitememeleri, onlara zaman ayıramamaları ve böyle bir teknik hemşirenin ya da ekibin olmaması çok büyük bir dezavantaj.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum hocam ben katıldığınız için.
İstirham ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum.